Arkadaşlar, kart açılımı part 1. İlk önce açalım. 3 tane açıyoruz. Rashford. Richarlison. 2 tane oldu. İçimden bir güzel Serdar Dursun çıkacak ama. Neyse, oraya boş verelim. Serdar Dursun çıkacak. Bildim be, Serdar Dursun. Serdar Dursun. Rahim Darınk. Bu da Serdar Dursun. Öyle bir çalımı var ki. Üçüncü paketimize geçelim. Hiç açılmıyor bu kart. Heh, şimdi dur, dur, dur. Fernando. Ana! İlk defa. Antalya Spor çıktı. Neyse, olur böyle şeyler. O zaman görüşürüz.